Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber artık Instagram hesabımızı tamamen 10.000 tane takipçiye çıkarmaya çalışacağız. Biliyorsunuz serimizin ikinci bölümünde bu hesabı 7000 takipçi yapmıştık. Bugün de 10.000 tane takipçiye çıkarmaya çalışacağız artık nasip olursa. Öncelikle bizler genelde her videoda aslında bilindik bir yöntemi kullanıyoruz. Bugün arkadaşlar smm.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site bizlere bu işlemi hem ücretsiz yapmamızı sağlıyor hem de arkadaşlar aynı şekilde sosyal medya hesaplarımızın tamamını istediğimiz özelliklerle geliştirmemizi sağlıyor. O yüzden bizler bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümünde koyduk. Sizler de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasında asla Instagram hesap bilgimizi girmek zorunda değiliz. Yani şifresiz bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Dilerseniz yavaştan başlayalım ve hesaplarımızı geliştirelim. İlk olarak normal kategorilerden sipariş verme kısmını göstereceğim. Daha sonrasında arkadaşlar videomuzun ilerleyen dakikalarında bu işlemin ücretsiz yapım mantığından bahsedeceğiz. Tıkladım kategori bölümüne. Bakın burada tüm sosyal medya platformlarında belirli hizmetlerin olduğunu görebiliyorsunuz. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Ben hemen Instagram kategorisine geldim. Bakın yine A'dan Z'ye neredeyse her şey var. Fakat takipçi kategorilerinden kullanacağız. Mesela Türk takipçi kategorisi varmış burada. Kadın erkek takipçi kategorileri varmış. Daha sonrasında farklı servislere baktığında garantililer var arkadaşlar burada. Yabancılar var, yabancı garantiler var vesaire. Bu şekilde arkadaşlar seçim yaparak gönderebilirsiniz. Bize tıklamışken mesela yabancı garantiliden gönderelim. Farklı farklı servisler var. Bu servislerden herhangi bir tanesini kullanabilirsiniz. Hepsi garantili zaten. Ben mesela bir tanesini tıkladım. Geliyorum Instagram hesabıma. Hemen profil linkimi kopyalıyorum ve bunu link bölümüne yapıştırıyorum. Bu arada açıklamadaki kısmı okumayı unutmayın. Bu kısımlar bayağı önemli. Hemen geliyorum ve buraya 3000 tane takipçi şu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Yazdım 3000'i, bir yandan bakayım baktım. 3000 tane yazdıktan sonra sipariş butonuna tıklayıp bu siparişimi şu anda site içerisinden vermiş durumdayım. Artık benim Instagram hesabıma 3000 tane takipçi gelecek ve gelen takipçiler sayesinde hesabımız 10.000 tane takipçiye çıkacak arkadaşlar. Hatta yavaştan gelmeye başlamışlar bile. Bu işlemi sizler ücretli bir şekilde de yapabiliyorsunuz. Bakiye ekle kısmına geçiş yaparak ücretli bir şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz ödeme yöntemlerini kullanarak bakiye ekleyebiliyorsunuz ya da satış ortaklığı bölümünden bedava para kazanabiliyorsunuz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz ve kazandığımız bakiyeyi ödeme talep et butonuna tıklayıp çekebiliyoruz. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi bölümüne geldiğimizde herhangi bir konuda sorun sıkıntı yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif arkadaşlar. Artık Instagram hesabımıza bu takipçilerimiz yavaş yavaş gelmeye başlayacaklardır. Bakın yavaştan gelmeye başlamışlar zaten ve sizler bu videoyu izlediğinizde çoktan 10.000 tane takipçi ulaşacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.